Bu aracı benim köprü başına bir arkadaşım var. Mustafa Kaya diye. Kendisi yaptı. Ben de ondan aldım. Yöresel mimariye uygun bir araç tasarlamış. Türkiye'nin ilk yerli otomobil. <laughs> Ahşap olması tabii güzel. Aslında bizim insanımız çok yaratıcıdır. Farklı fikirlerde hep ön plana çıkmıştır Karadeniz insanı. Keyifli bir araç yani güzel gidiyor, üstü açık. Kışın biraz sıkıntı bu bağlamda. Ama genel itibariyle e, benim e, çok keyif kullandığım bir araç sistemiydi. Bu da 100 km sürat yapabiliyor. Ama işte e, onun dışında 4 vitesli bir araba. her şey yani birebir aynı yani. Bir ehliyeti ruhsatı yok işte sıkıntısı o. <laughs>